Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum. Trigonometri kampımızda böyle hızlı adımlarla sona doğru geliyoruz. Sıra geldi 15. karma testimizin çözümlerine. Çok güzel sorularım var yine tek soru olarak kanalda çözmek istediğim. Şimdi hemen ilk sorumuza başlayalım. Görünen bir tane köprü var. Üzerindeki kamyon ağırlığına dayanamıyor. Kırılıyor. Kamyon da aşağı uçuyor. İşte şekil 2'deki gibi bir görüntümüz oluyor. Vallahi kendime gelip şu soruyu bir çekemedim. Kamyon yok oldu gitti, uçurumdan düştü. Neyse şimdi DC, KN, ABD birbirine eşitlenmiş. Öncelikle buradaki DC'nin, KN'nin ve AB'nin eşit olduğunu biliyorum. Tanjant alfanın değerini bulmak istiyorum. Şimdi burada öncelikle elimde şöyle uzunluklar var ya. Biz de burada herhangi bir uzunluğu bilmiyoruz. O yüzden geleceğiz ve bunları ne yapacağız? Mecburen kodlayacağız. Öncelikle daha kolay işlem yapabilmek için ben tam ortasından bu kamyonun çöktüğünü ve <laughs> kamyonun düştüğünü biliyorum. O yüzden bunun uzunluğuna 2 diyeyim. Neticede trigonometrik ifadeler kullanacağız. O zaman burası 1, burası 1 olacak. Yani şu soldaki ve sağdaki üçgenlere bakarsam bunlar mecburen üç kenar aynı olduğu için tık diye ortadan da düştüğü için burası da alfa oldu. Bu durumda hipotenüse 1 dediğim anda karşısı sin alfa, komşusunun kosinüs alfa olduğunu, bunlar eşitlenmişti. Burası sin alfa oldu. O zaman burası da kosinüs alfa oldu dedim. Şimdi bundan sonra sen buradaki uzunlukla aslında köprünün yukarıdaki kırılmadan önceki uzunluğunun eşit olduğunu biliyorsun. Dolayısıyla iki tane kosinüs alfa artı sinüs alfanın ben 2 olduğunu söyleyebilirim. Ama soru bize tanjant alfayı soruyormuş. Şimdi buradan tanjanta gidemem. Elimde sin kos olduğunda ne yapardım? Kare alırdım. Ne yapalım o zaman? Gel bakalım yine her iki tarafın karesini alalım. Bu durumda little little gelmeyecek ama bir şeyler gelir. Birincinin karesi dedim. 4 tane kos kare alfa. Çarpımlarının iki katı 4 tane sin alfa çarpı kos alfa oldu. Artı ikincinin karesi dedim. Sin kare alfa. Şimdi sağdakinin karesi de ne oldu? 4. Neticede kareli kareli bir şeyler var ama ben böyle bir denklemi çözemem veya çarpanlarına ayıramam. Ne olması gerek? Bir tarafın 0 olması. O zaman buradaki 4'tü ya, onu da trigonometriye çevireyim ben. Bunu yerine de 4 sin kare alfa artı 4 kos kare alfa diyeyim. Neticede şu an bilinmeyenimi azaltmış oldum. Öncelikle 4 kos kareler gitti. Bunu sağa atarsam 3 sin kare alfa eşittir. Buradan 4 tane sin alfa çarpı kosinüs alfa geldi. Hemen şunları tık tık götürdüm. Ben tan istiyordum zaten. O da sin bölü kos. Bir tarafta sin bir tarafta kos varsa direkt olarak tana geçtiğimde al sana tanjant alfa değerimde 4 bölü 3'e eşit olarak bulundu. <laughs> Kamyon da gitti yani uçurumdan. Geçtik dördüncü soruya. Nanananan. Çok güzel bir soru. Hemen şuna şöyle bir ünlemi koyacağım. Bu da tam kanallık. Ağzımıza layık. Şimdi soru bize A bölü B'yi sormuş ya. A verilmiş, B verilmiş. Hiçbir fikrim yok. Olmadı be. Şimdi burada kos artı sin. Dikkat, açılar aynı. Kos artı sin açılar aynı. Ben bunları dağıtsam dağıtsam 44 tane şeyi mümkün değil çarparak gidemem. O zaman aklına hemen şöyle bir şey gelsin. Kos artı sin Açılar aynıysa bir şey eşitse biz ne yaparız? Karesi karesi. Niye? Çünkü oradan bir 1 geliyor. O zaman benim aklıma hemen bu geldi. Madem öyle dedim, ben burada sağ tarafında sol tarafında karesini alırsam a kare neye eşit olur? Kare çarpmaya dağıldığı için hepsinin tık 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 karesi gelir. Öncelikle şurayı bir alalım. Birincinin karesi, ikincinin karesi. Little little. Cos kare artı sin kare. Açılar hep aynı olduğu için bana 1 getirdi mi? Getirdi. Artı diyelim. Hemen şunu şu ilkinde göstereceğim. Diğerlerinde göstermeyeceğim. Artı çarpımlarının iki katı artı ikincinin karesi sin kare 1. Bak burası zaten 1. Artık sen bunu biliyorsun. Bu sinüsün yarılanmış hali. Dolayısıyla ne olacak? Sin 2. Yani aslında ilk ifade ne oluyor? 1 artı sin 2. Yani bu açının aslında iki katının sinüsünü alıyoruz. Buradan ne gelecek kareye alırsam o zaman aynı mantıkla sin 4. Sonra çarpı dedim 1 artı sin 6 diye devam edecek. Ta ki bunun iki katına gidene kadar. 1 artı sinüs bu kaç olacak? 44'ün iki katından 88. Şu an a kare güzel oldu mu? Bence olmadı. Neden? Çünkü hala aralarında artı var. O zaman aklına hemen şu gelsin. Ben hep ne derim? 1 ile cos yan yana olmamalı. Aza gitmek istiyorum, sadeye gitmek istiyorum. O zaman kosu birden kurtulacak olan yarım açısıyla yarılarım. Ama fakat lakin kos yok. Yaparız. Hemen ben bunun yerine ne yazabilirim? 90'a giderim. Kosinüs 88. O zaman bunun yerine ne derim? Kosinüs 86. Pıt pıt pıt. Yeter. Bunun yerine de kosinüs hemen 90'a giderim ve 2 derim. Ve artık 1 ile kos yan yana olduğu için ben buradaki kostan uygun olan yarım açısıyla yarılayıp kurtulurum dedim. Neyi buluyorum şu an? A kareyi. Hemen eksi 1'li formül lazım. 2 kos kare yarısı 44 eksi 1. Burası 2 kos kare 43 eksi 1. Dikkat, tık tık gitti. 2 tane kos kare 44 geldi. Buradan yine birler gidecek. 2 tane kos kare 43 gelecek. Pıt pıt pıt. Burayı da yarılarsan 2 tane kos kare 1 eksi 1'den en sonda da 2 tane kos kare 1 gelecek. Şimdi a kareyi buldun ya. Gel bir de şurada b kareyi yazalım biz. Madem öyle. B karede bunların hepsinin karesini alırsam ne olur? Bunu da tersten yazmak istedim. Kos kare 44, kos kare 43. Yeter. Kos kare 1. Şimdi soru bana diyor ki a bölü b'yi soruyordu ya. Bunları şak diye taraf tarafa böl. Sen şu an a kare bölü b kareyi buluyorsun. Tık tık gitti. Bunlar dikkat, hepsi gitti. Elinde bolca 2 kaldı. Pekala kaç tane? Yukarıda kaç terim varsa o kadar 2 geldi. Çünkü her birinden 2 geldi. O zaman baktım gördüm yukarıda 1'den 44'e kadardı ya. Demek ki 44 tane 2'm varmış ki bunların çarpımı da 2 üzeri 44 olur. Ama dikkat, ben şu an a bölü b'yi değil karesini buldum. 2 üzeri 44. O zaman her tarafın üstünü 2'ye böldüğümde işte buradan cevabımın 2 üzeri 22 olduğunu bulurum. Şahane, tadından yenmez bir soru. Şimdi geçtik 7. soruya. Diyor ki k pozitif tam sayı olmak üzere elinde böyle bir x değeri var ve aşağıdaki eşitsizlik sağlanıyormuş. Öncelikle ben burada nasıl olsa 2 pi'leri atabiliyorum ya. X dediğim nelerin Hani arasında olabilir? Hangi bölgelerde olabilir? Bir onu yorumlayayım. Önce k'ya 1 verdiğimde x, pi ile 1 verdim 2 pi arasında olabilirmiş. Yani burada olabilir. Veyahut 2 verdiğimde bu sefer bu 2 pi olacak. Burası ise 3 pi olacak. At içindeki sıfırları. Burası ne olur? 2 pi'leri yani. 0, 2 pi'yi attım. Burası da pi. Veya 0 ile pi arasında. 0 ile pi. Ya da burada olabilirmiş dedim. Şimdi ben ne biliyorum? 2 her yerde de olamaz yani. Bu eşitsizlik sağlanıyormuş. Şimdi ilk durumu göz önünde bulundurursam sinüsün ve tanjantın çarpımının pozitif olduğunu biliyorum. Öncelikle burada olsaydı eğer sinüs ne olurdu? Eksi. Tanjant ne olurdu? Artı. Artı ile eksinin çarpımı artı olmazdı ki, eksi olurdu. Demek ki bu değil. Demek ki bu aralık söz konusuysa işte burada olacak. Çünkü burada sinüsün negatif olduğunu, tanjantın negatif olduğunu biliyorum. İki eksiyi çarparsam pozitif olduğunu bilirim. Yani bu bölgede olabilirmiş dedim. Veyahut ikinci durumda söz konusu olabilir. Neticede artık ben diğerlerini verdiğimde 2 pi'leri attığımda ya bu olacak ya bu zaten. O zaman dördüncü bölgede olabileceğini söyledim. Bu durum söz konusuysa ikisinin de pozitif olması için işte birinci bölgede olmalı. Yoksa 2'de olsaydı sin pozitif olurdu ama tan negatif olurdu. Çarpımı yine pozitif olmazdı. Yani benim x açım ya dördüncü bölgede olacakmış veyahut birinci bölgede. Buralardan bir yerde olacak. Şimdi bunlardan hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. O zaman baktım gördüm. Benim x değerim buralarda mı? Yani eksi 90 ile artı 90 arasında dedim. Şimdi burada kotanjant değerini bulacağız. X eksi 30 dereceyi bulmam lazım. Hemen geldim. X ne biliyorum ben? Eksi 90 ile 90 aralığında. X eksi 30 diyor. Her taraftan 30 çıkardığımda eksi 120 ile 60 aralığında olduğunda. Dikkat, eksi 120 derken buralarda bir yerdesin, değil mi? Hemen 60'a gidersen burada kotanjant pozitif mi? Kotanjant burada pozitif, burada negatif, burada pozitif. Bilemem. Yani ben bununla ilgili net bir yargıya varamam dedim. Geçtim ikinciye. Öncelikle 9 pi bölü 2 olur mu? Olmaz. Hemen bir esas ölçü bulalım. Bunun için 9'u paydanın 2 katı 4'e bölersem 8, kalanın 1. Burası pi bölü 2'ymiş. O zaman x zaten buradaydı. Sen bunlara hele bir 90 eklersen burası 0'dan büyük, 180'den küçük olur. Yani 0 ile 180 arasında evet, sinüs 1'de de 2'de de daima pozitiftir. İkincisi doğrulanmış oldu. Geçtim üçüncüye. Yine benim kendime pusula aldığım yer burası. Bu sefer 180 artı x diyor. Her tarafa 180 ilave edersem 270'ten küçük olur. 180 ilave ettim 90'dan büyük olur. Yani 90 ile 270 arasında kosinüse bak, mütemadiyen eksi. Demek ki üçüncüsü de doğruymuş. O zaman cevabım da D şıkkında gelmiş. Ve geçtik son sorumuza. Hadi bakalım. Mete bir tane pergeli var. Sivri ucunu böyle koyuyor. Öncelikle pergeli koydun ya sivri ucunu. Şöyle döndürdüğünde o koyduğun yer merkez olur. Açtığım bu uzunluk ise şöyle göstereceğim. Senin aslında yarıçapını belirler. Dolayısıyla bu merkez olmak suretiyle bu bunun yarıçapı. Aynı şekilde bu da bunun yarıçapı. Daha sonra 2 alfa açıp yine çemberi çiziyormuş. Şimdi neler demiş? KM uzunluğu 6. Bir kere bu uzunluk değişmedi. LM uzunluğu 10. Yani burası da 10. Şekil 1'deki çembersel bölgenin alanı bilemedim. Yarıçapına A dedim. 2'dekininki B diyor. Buraya B dedim. Buradaki alanların farkı 120 pi diyor. Öncelikle dairenin alanı pi r karedir. Hemen büyük olan pi b kareden, yani bunun alanından bunun alanını çıkartırsam soru bana ne demiş? Bunu pi parantezine aldığında b kare eksi a kare 120 pi. Dolayısıyla b kare eksi a kare 120'ye eşit diyor. Şimdi soru bize alfayı soruyor. A kare var, b kare var. Elimde 3 kenarlı bir açı var. Soru diyor ki kos teoremi yap, sen gerisi gelecek. O zaman öncelikle b'ninkiyle başlıyorum. Hemen dedim ki karesi eşittir 100 artı 36. Eksi 2 tane kenar kenar aralarındaki açının kosinüsü de bırak. Aynı şekilde burada da 3 kenar bir açım var. Yap kosinüs teoremini. Yine 100 artı 36 eksi 2 16. Bu da geldi mi? Kos alfa geldi. Sen ne biliyorsun? Parçaları birleştireceğiz. Çok bilinmeyen var. B kare eksi A kareyi. Soru sana ne diyor? Alttakini eksiyle çarp ve bunları taraf tarafa topla ki burada elde ettiğini kullanabil. O zaman B kare eksi A kare derken hemen burayı 120 dedim. Çıkarmıştım gitti, çıkarmıştım gitti. Üsttekinden alttakini çıkarmıştım. O zaman bu artı oldu, yukarıdaki eksi kaldı. Ama ortak olan bir çarpan görüyorum. 120 parantezine alarak yazacağım. Kos alfa eksi kosinüs 2 alfa geldi. Bir kere tık tık bunlar gitti mi? Evet. Öncelikle solda ne kaldı? 1. Çok güzel bir soru. Burası da böyle geldi mi? Geldi. Şu 2 alfayı 1'in yanına bir atalım bence. 1 artı kosinüs 2 alfa. Kosinüs alfa oldu. Kosla 1 yan yana olmaz. O birden kurtul. Hemen bunun yerine 2 kos kare alfa eksi 1 dersem bu gider. Neticede şahane oldu. 2 kos kare alfa eşittir kosinüs alfa elde kalan oldu. Şimdi gidenleri götürüyorum. Tık tık gitti gitti ama gideni sıfır yapanı cebime koydum. Kalana bakacağım. 2 kos alfa 1. Bu durumda kosinüs alfa 1 bölü 2 de olabilir. Öncelikle kosinüs alfa 0 ise alfa kaç olur? 90. Sen bunu 90 derece açarsan 2 alfa 180. Pergel böyle çizildiğinde çember oluşturmaz ki. Demek ki bu değilmiş. Dolayısıyla kosinüs alfa 1 bölü 2'ymiş. O zaman kosinüsü 1 bölü 2 olan alfa açımda 60 dereceyi der ve sorumun cevabını E'de işaretlerim. İşte böyle köprüleri kırdık, kamyonları düşürdük. Birbirinden güzel sorular çözdük ve bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoş kal, hoşça kal. Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum ve trigonometri kampımızda Yavaş yavaş son adımlarımızı da tamamlamaya çalışıyoruz. Şimdi 16. karma testimizin çözümlerini yapacağız. Lokum gibi sorularım var sana aktarmak istediğim burada. Dedim ve ben çözümlerime başladım. Birinci sorumuz diyor ki 3 tane eş dikdörtgen var. Görüldüğü gibi yerleştiriliyor. Şimdi öncelikle bana neler verilmiş? Burada uzun kenarın 24 olduğunu, BC uzunluğunun yani kısa kenarın 6 olduğunu biliyorum. Aynı zamanda EA ile BND birbirine eşittir denmiş. Madem öyle onlar eşit, bunlar da birbiriyle eşit olmak zorunda. O zaman 24'ü 2'ye bölersem buralar 12 12 dedim. Madem öyle buralara da 12 kaldı diyebilmiş oldum. Hemen düzelteceğim. Bu şekilde yazmış olduk. Geldim ve buralarında 6 olduğunu biliyorum. Klasik sorularımızdan tanjant alfanın değeri istenmiş. Ben alfayı diklik içerisinde elde edemiyorum. Ama dikkat, bu açıya x dersem farzı misal, buraya y dersem işte x, y ve alfa arasında bir bağıntı biliyorum dedim. Alfa artı x artı y'nin ben 180 olduğunu biliyorsam öncelikle alfa 180 eksi x artı y'ye eşit. Bu durumda her tarafın tanjantını aldığımda direkt olarak ikinci bölgede tanjantı negatif, 180'de ismini korudu ve buna eşit diyeceğiz. Şimdi eksi öne alalım. Artık sıra geldi tan x ve tan y ile ilgili yorum yapma kısmına. Öncelikle ben buranın 24'e 24 olduğunu biliyorum ya. Şimdi yukarıya çıktığımda dikkat, aslında tam orta noktaya yerleştirildiği için burada x, y dememe de gerek yokmuş değil mi? Sen şurada soruya baktığın anda bunlar birbirine eşit olacak. Neticede ortalanmış. Bu durumda buradaki açımda yine xx olacak. Yani benim amacım aslında tanjant 2x'e gitmekmiş. Dolayısıyla tanjant x'i bulmak. Hemen geçelim. Yukarıda bakar mısın? Şöyle bir paralellik var. Aslında elimde mis gibi benzerlik var. Ve ben burada 24'e kaç? 48. 1'e 2 benzerlik olduğunu görüyorum. O zaman geldim şuraya mesela A dersem buranın tamamının 24'e 48'de A'ya 2A olması gerektiğini buldum. Buranın tamamı oldu 3A ve ben buranın 6 6'dan 12 olduğunu, dolayısıyla A dediğim değerinde 4 olduğunu buldum. Madem öyle A 4, burası 2 kere 4'ten kaç olacakmış? 8. Şimdi artık tan x'in değeri 8 bölü 24 yani 1 bölü 3 geldi. O zaman sorunun benden istediği eksi tan 2x diye hemen bunu yarılarsam 2 tane tan x yani 1 bölü 3 bölü 1 eksi tan kare x dediğimde buradan eksi 2 bölü 3. Aşağısı ne oldu? 8 bölü 9. Bir takla atarsak pıt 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 bunu götürelim. Bir de sadeleştirmemi yaptığımda cevabım olsun eksi 3 bölü 4'e eşit. Geçtik 5. sorumuza. Şekildeki ipin düşeyli alfa ve 2 alfa yapan iki farklı konumu bize verilmiş. Şimdi uzunluklar da zaten burada mevcut. AB değeri nedir diye sorulmuş bize. Öncelikle ben burada şu üst kısımla alt kısım arasındaki yüksekliğin değişmediğini biliyorum. Yani 7 ile 13'ü topladığımda burası ne olacak? 20. Şimdi elimdeki mevcut olan dik üçgenlere bakarsam alfa var, komşusu var, hipotenüs. Varımsı bir şey oldu. Aynı şekilde burada da komşusu 7, hipotenüs yine varımsı oldu. Ben buradaki açıları bilemem ama bunların kosinüslerini bilirim. Herhalde oradan da bir şeyler yapabiliriz. Geldim hemen buradan kosinüs alfanın 20 bölü x olduğunu yazdım bu cepte. Aynı şekilde bu açının yani 2 alfanın da kosinüsünü yazabilirim. Burası x olacak. Şimdi 2 alfanın yarısı alfaya. Gel bakalım kosinüs 2 alfayı koslu olan formülüyle yarılayalım. Burası 2 kos kare alfa eksi 1. Bu 7 bölü x'miş. Ben zaten bunun değerini biliyordum. Geldim hemen yerine yazdım. 2 tane karesini aldığımda ne oldu? 400 bölü x kare. Hatta 2 ile de şöyle güzelce çarpıp yazalım. 800 bölü x kare eksi 1 eşittir 7 bölü x. Bundan sonra paydadaki x kareden kurtulmaya çalışırsam veyahut payda eşitleyip çapraz çarparsak da olur. Ama ben şu paydadaki x kareden kurtulmaya çalışacağım ki rasyonellik gitsin, elime şahane bir ikinci dereceden denklem gelsin. Öncelikle burası oldu 800. Eksi x kare dedim. Burayı x kare ile çarptığımda 7x oldu. Hepsini bir tarafa geçiriyorum. Attım sağ tarafa x kare artı 7x eksi 800'ün biz 0 olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi artık x ile ilgili sanki yorum yapabilirim. Çarpanlarına ayırmaya çalışacağım. Burayı tam olarak ayıramadım. Önce 8 çarpı 100 desem. Buna 4 kere 2, buna 25 çarpı 4 desem. Dikkat, 4 kere 4 16, 2 kere daha 32. Şahane. 32'ye 25 dersem 7'yi yakalarım. Ne zaman buna artı buna eksi dediğim zaman toplamları ve çarpımlarını elde ettim. Şimdi bunları yan yana yazıp sıfırladığımda al sana x'in değeri kaç oldu? 25. Sorunun zaten benden istediği AB değeri olduğu için cevabımızı elde etmiş olduk. Trigonometri, geometriyle kardeş. İkinci dereceden denklem çözümü yaptık. O zaten her konunun içerisinde karşına çıkabilir biliyorsun. Şimdi dik koordinat düzleminde bazı noktalarımız bize verilmiş. Alfa ve teta'nın tanjantlarını bulmamız istenmiş. Öncelikle bunlar böyle geniş geniş açılar. Ben bunları bilemem. Bana hep dik üçgenler lazım. Dolayısıyla dar açı lazım. O zaman şöyle farz-ı misal şuraya x açısı desem ben. X'i diklik içerisinde elde edebilirim. Bak burası 6, burası 1 birim olur. Şimdi tanjant teta isteniyordu ya. Boş ver, sen artık dik üçgen içerisinde elde ettiğin açı cinsinden tanjantı yazarsan burası 180 eksi x olur. Yani tanjant 180 eksi x de ikinci bölgede eksi tan x'e eşit diyebilirim. Tan x'i de zaten ben buradaki üçgene baktığımda karşı bölü komşudan cüp diye buluyorum. Geldim yerine yazdım. Aynı şekilde alfa, hayır geniş açı istemem. O zaman burada da hemen şuraya y dersem dikkat, alfa 90 artı y'ye eşit olur. Yani bu durumda tan alfa tan 90 artı y olur. Nitekim o da 90'ı geçtin, ikinci bölgedesin eksi. 90'da ismini değiştirdin. Eksi kot y imiş diyelim. Hatta şu eksileri götürelim biz, değil mi? Şimdi kotanjant y lazım. O zaman bunu da diklik içerisinde elde etmeye çalışırsam buradaki eksiler tamamen bölgeyle ilgili. Uzunluklar negatif olamaz ya. Burası zaten 2, burası 9. Hemen kotuna bakıyorum. Komşu bölü karşıdan bu da oldu 9 bölü 2. Tık diye ters çevirip çarparsak buradan sorumuzun cevabı ne geldi?
27. Ve güzel yorum yaptıracak bir soru aslında. Çünkü bize kenar uzunlukları verilmiş, bu ifadenin değeri sorulmuş. Soruda çok bilinmeyen var. A kenarı, B kenarı, işte C'lerin, B'lerin kosinüsleri. Bir kere böyle bir şey gördüğünde ilk akla gelen kosinüs teoremi olabilir tabii. Ama dikkat, cos B'den bahsediyor, cos C'den bahsediyor. Oradan denemedim bile soruyor. Belki gelir, bilmiyorum. Ama iki tane cos teoremi falan yapmam lazım. Matematik hammallık değil ki. O yüzden biz şöyle daha basit bir şekilde düşünmeye çalışalım. Dikkat, elimde A, B, C var. Şimdi A kenarı, şuraya B kenarı, C kenarı diyeyim. B açısından ve C açısından bahsetti diyeyim. Şu an elimdeki verilere baktığımda B'nin trigonometrik işte bir şeyi, etiket önemli değil. C'nin trigonometrik bir şeyi isteniyorsa amacım benim bir kere B'yi ve C'yi diklik içerisinde elde etmektir. Dik üçgen yok. Geriye kaldı A. A'yı istemiyorsun ya. Gel bakalım A'dan aşağıya dikini indir. Buradan bir şeyler gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi kosları lazım olduğu için buraya da X, buraya da Y dersek bakalım. Şurada bilinmeyeni azaltmak adına bulduklarımızı yerine yerleştirelim. Burada zaten A vardı. Eksi B çarpı dedim. Cos C. Geldim baktım komşu bölü hipine. Burası olur Y bölü B. Bunlar gitti. Yukarısı A eksi Y gibi bir şey geldi. Şimdi indim aşağıya. Burada da kosinüs B var. Cos B dediğin nedir ki? Komşu bölü hipten bu da olacak X bölü C. Şimdi A eksi Y diyor. Pardon, A'dan bu parçayı çıkardığımda, Y'yi çıkardığımda ben bunun zaten X olduğunu biliyorum. Yani yukarısı X'miş. Aşağıda ters çevirip çarptığımda gördüğün gibi cevabım direkt olarak gelmiş. İşte şu soruya şöyle bir yıldız koymak istiyorum. Yani böyle bizim aslında sorunun dilini anladığımızda çok basit bir şekilde çözüyoruz. Ama dili anlamadığımızda da şöyle soruda kalem oynatacak bir fikrimiz olmuyor. Ama tabii ki biz o dilleri çok güzel okuyoruz artık seninle. Şimdi geçtik 9'a. Bir öğrenci x'in 90 ile 270 arasında açısının olduğunu biliyor ve bu denklemi aşağıdaki adımları takip ederek çözüyor. Öğrenci ilk kez hangi adımda hata yapmıştır diye sormuş. Öncelikle tek tek adım analizini yapalım. Bu adımlarda ne yaptı? Yaptığı matematiksel işlemde bir hata var mı? Öncelikle birinci adıma bakıyorum. Her iki tarafın kök gittiğine göre karesini almış. Solda kök gitti eyvallah. Sağda kare aldığında ne geldi? 16 bölü 3 sin kare. Hata var mı? Yok. Her iki tarafın karesini aldı. Daha sonra ikinci adıma bakıyorum. Burada ise ne yapmış? Öncelikle 3'ü sol tarafa çarpım olarak geçirmiş. Evet, tane tane ikisini de çarpmış. Şahane. Sağda da sin kare gördüğü yere 1 eksi kos kareyi yazmış. Herhangi bir hata var mı? Yok. Doğru işlemler yapmış. Geçtim 3'e. 3'te ne yapmış? Bunu tık tık şöyle içeriye dağıtmış. 16 eksi 16 kos kare demiş. Sonra bunları da bir araya geçirmiş değil mi? Bunu atmış artı diye. Bu burada kalmış. 15 vardı. Eksi 16 geldiği için eksi 1 olmuş. Hiçbir hata yok burada da. Sonra baktım gördüm çarpanlarını ayırmış. Buraya 8'e 2 demiş. Buraya 1'e 1 demiş. Sonra da artıya eksi demiş. Artı 8 eksi 6'dan Evet, doğru şekilde çarpanlarına da ayırmış ve bunları yan yana yazıp sıfıra eşitlemiş. Vallahi tereyağından kıl çeker gibi. Şahane. Sonra 5. adımda buradan sıfırları bulmuş 1 bölü 8. Buradan da ikinci sıfırı bulmuş eksi 1 bölü 2. Kosinüsü 1 bölü 8 olan bir değer var mı demiş. Bu bölgede kosinüs negatiftir. Yok. Dolayısıyla buradan boş küme gelir demiş. Kök gelmez. Kosinüs eksi 1 bölü 2 ise buradan da 120 ve 240 açıları gelir demiş. Evet, bu da doğru. Daha sonra çözüm kümesine bu ikisini de yazmış. İşte burada hata yapmış. Aslında sıkıntı trigonometri ile ilgili değil. Neden? Çünkü aslında sen bu mantığı köklü ifadede öğreniyorsun. Sen köklü bir ifade verildiğinde, şöyle bir eşitlik verildiğinde kökten kurtulmak için her iki tarafın karesini alarak devam ediyorsun ya. İşte bulduğun o kökler kare alarak, yani kökten kurtularak devam ettiğin kökler. Ama köklü ifade her zaman tanım değil ki. Farz-ı misal köklü ifade sıfıra eşit olabilir. Okey. Köklü ifade pozitif olabilir. Okey. Ama köklü bir ifade, kare köklü bir ifade negatif olur mu? Hayır, olmaz. İşte o yüzden burada bulduğun köklerden sen 120'yi de 240'ı da buraya koyarak pozitifse okey ama negatifse olmaz demen lazımdı. Neden olmuyor peki, onu da sana bir söyleyeceğim. Mesela kök içerisinde 1. Eksi 1'e eşit mi? Hayır değil. Pekala karesini al 1. Karesini al 1. 1 1'e eşit mi? Evet. İşte karelerini aldığında bu eşitliği yakalayabilirsin ama geri gittiğinde bu eşitlik olur mu olmaz mı? İşte onu kontrol etmen lazım. O zaman 120'yi koyduğumda sadece buraya bakacağım. Pozitif ise okey ki 120'de pozitif ama 240 koyduğumda bu bölgede sinüs negatiftir. Köklü bir şey negatif olamaz. Dolayısıyla 240'ı ekarte etmen gerekirdi. Yani işte buradan bulduğu kökleri seçerken hata yaptı. Cevabım da E şıkkı oldu. İşte kaldı geriye son iki tane. Orada da var ya lokum gibi böyle tam kanallık böyle çizgi üstünde sorularım var senin için çözmek istediğim. İşte onların çözümlerine görüşmek üzere o zaman. Şimdilik hoş kal, hoşça kal.